Detaylara giriyorum.
Hadi gel.
Ta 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 tam.
Sen de biliyorsun artık, sen anlat.
Sen öğrettin bana hepsini ama.
<chuckles>
Yani o yüzden ben çok mutluyum senin öğrencin olduğum için.
Çok güzelsin bu arada.
Kaç yıl sayende.
Yo.
Kaç yıldır seninle Hıdırellez kutluyorum ben uzaktan, yakından, ne önemi var?
<chuckles> Evet.
Efendim bu kese önemli. Mümkünse yanınızda tutunuz. Yani bilmiyorum, evinizde bulunsun. Normalde de hani kullanabilirsiniz bence. Ben geçen sene şeyi düşünmüştüm, böyle üstüne çocuklarınıza resim yaptırabilirsiniz kumaş boyalarıyla. Daha anlamlı bir hale gelebilir.
Bak neler geliyor.
Evet, geçen sene bunu düşünmüştüm. Bu sene yaptıracağım.
Yani aslında Ankara'da Sokum var. İşte somut olmayan gelenekleri koruma yeri.
Aa, ne güzelmiş.
Tabii tabii çok güzel.
Hı hı.
UNESCO'nun bir orada taş baskılar yapıyorlar, bir şeyler yapıyorlar.
Ay. Ha, bak mesela.
Hep el işi, hep eski gelenekleri sürdürüyorlar.
Ben şey düşündüm, kumaş boyaları satılıyor kitapçılarda. Hani onu alayım.
Baskılar bile yap. Çok istedim mesela.
Evet, baskı da olabilir de hani ben dedim hani Ali'nin önüne koyayım, o çok seviyor resim yapmayı. Melisa çok resimci değil de. Hani ona diyeceğim ki oğlum şunun arkasına bir resim yap da ben de bunu çanta niyetine kullanayım aralarda diye.
Evet, evet.
O yüzden seviyorum.
İyi fikir ha.
Evet, şimdi kesemizden neler çıkıyor efendim? Biraz önce konuştuk, balımız var, ağzımız tatlansın, canımız tatlı istediyse sağlıklı bir şey. Ama o gece zaten ağzımızı güzel, sağlıklı bir şeyle tatlandırmak bence kıymetli.
Evet.
Değil mi? Hedefimiz bu. Martiniçka. Aslında ben leyleği gördüm, çıkardım Martiniçkamı. Ama bu da evet, sağlık bilekliği kullanıyorsun sen Hıdrellez'de.
Sağlık bilekliği olarak bizim ritüellerimizin içinde sağlık bilekliği en az 7 gün taşıyorsun.
Ben takıyorum. 7 gün.
7 gün.
Sende leylek gördüm falan yok.
Yok, o bu yok.
7 gün takıyorum.
7 gün taşıyorsun.
Tamam.
Ben bütün yıl taşırım.
Evet, sen bütün yıl taşıyorsun.
Bütün yıl çıkarmam. Benimki bu. Bunu kardeşim kanat, ben tüy ve kanat seviyorum diye bir tane taktı bana.
Ha, tamam.
Benimki bu. Bak burada durur.
Duruyor.
Bununla. Bu hep kopacak da ben hastalanacağım sanırım.
Ay deme öyle şeyler.
Bak çok ilginç. Bak ama 300 yıldır böyleyim yani, ne yapayım?
Tamam. Evet, anladım. 300 yaşında göstermiyorsun ama peki.
Ondan sonra <chuckles> 300 yıldır bu sağlık bilekliğini en az 7 gün taşısınlar bileklerinde.
Evet. Tamam.
Sonra da sıkılırlarsa, biraz erkekler çok kullanamıyor. Bunu toprağa gömsünler ya da işte kimisi denize atarım diyor, suya atarım diyor.
Ben dala asıyorum.
Dala asar, nereye istersen, o senin niyetin.
Evet.
Ben burada yapmak istediğim şey zaten serbest.
Doğru. Evet.
Canın ne isterse.
Evet.
Sonra elindeki keseye, orada para var mı?
Evet. Var var. Şimdi alıyorum. Kesemiz boş kaldı. Siz öyle sanın. Dolacak. Bekleyin. Bozuk para.
Evet. Geçen sene 1 lira bulduk, bu sene bulamadık 1 lira 50 kuruş maalesef.
Tamam. İçine attık. Siz de evinizdeki bir parayı koyabilirsiniz. Ne isterseniz.
Tabii ne istersen, euro koy, dolar koy, altın koy, sana kalmış.
Bozuk para. Değil mi? Her şey olabilir.
Çünkü cüzdanında taşıyorsun.
Evet, ben bunun içine biraz pirinç tanesi de ekliyorum.
İşte nasıl istersen.
Mesela bereket hani diye düşünüyorum açıkçası.
Tabii.
Bir tane nazar boncuğu koyuyorum.
Mis.
Ve niyetime göre de küçük bir obje. Mesela 2 sene önce küçük bir anahtar koymuştum. Bir niyetim vardı, oldu o.
Tuttu mu?
Tuttu.
Ya Ceyda, en güzeli ne biliyor musun?
Tuttu.
Öyle güzel şeyler yaşıyorum ki mesela diyor ki uzaktan bana el sallıyor. Benim adağım tuttu diyor. Bir yerde karşı Suzan Hanım benim adağım tuttu diyor. Benim istediğim oldu diyor.
Ne güzel.
Geçenlerde bir tanesi bir kafede oturuyorum, koşa koşa geldi. Hep bir şey istedim, onu istemiştim, oldu dedi.
Hımm.
Ne mutlu sana dedim. Bir gün bir şey oldu, Gümüşlük'teyim. Benim evim böyle o şeyin arkasında restoranlar var önümde, tam arkasında.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Ben eve girdim, bir çift geldi arkamdan. Suzan Hanım bir şey söylemek istiyorum dedi. Buyurun dedim. Dedi ki biz dedi o zaman sevgiliydik dedi. Bak Allah onları benim, çünkü yer kalmamış, benim önümdeki masa dükkanın, yani evimin önündeki masada oturuyorlar.
Tamam.
Küsmüşler, kapalı alanda yaptığımız yıl bunlar küsmüşler. Kız göçmenmiş. Adam kıza küslüğünü hani bitirsin diye bilet almış ve davet etmiş. Kız da Hıdrellez'i sevdiği için kabul etmiş gelmeyi. O gün barışmışlar.
Hımm.
Önüme geldiklerinde hamileydi.
O!
Evlenmişler.
Ne güzel.
Ve diyor ki yani benim için o kadar özelsiniz ki diyor.
Ne güzel.
Kaydettim. Bir sürü böyle kaydettiklerim var. Bir gün onları paylaşacağım belki herkesle.
Ne güzel fikir. Süpermiş. Devam ediyorum. Kağıt, kalem, pıtın. Küçücük bir kağıdımız var. Kalemimiz var pıtık pıtık ve tabii ki bütün ritüelleri özetlediğin küçücük kartların var.
Evet. Evet. Bir sormasınlar yaparken, unutmasınlar.
Bunlara da bayılıyorum. Evet. Aynen. Burada bilgiler var.
Evet.
Efendim. Evet. Kırmızı.
Çaputumuz var.
Evet.
Şimdi o Hıdrellez kesesini verir misin bana para koyduğun?
Şunu mu?
Yok.
Parayı. Buyurun.
Parayı koydun. Bunu arkadaşlar böyle herkesin evinde bahçe yok. Herkesin balkondasın, balkonlu bir evdesin ya da hiç balkonun yok.
Evet. Tamam.
Bir tane gül satın al ya da getir işte telefonla getiriyorlar eve. Bir tane gül. Bunu böyle asıyorsun ve dileğini, bereket diliyorsun.
Ver koyayım. Tamam ver.
Para cüzdanında para olsun diye diliyorsun.
Cüzdanımda para bu.
Ve onu asıyorsun.
Bereketli, itibarlı, sürekliliği olan, herkese huzur versin ve sağlığımızın iyileşmesi için harcamadığımız, keyif için harcadığımız.
Evet. Evet. Yiyeceğimiz, keyifleneceğimiz bir para. Kara gün parası olmayacak.
Evet. Evet, olmasın, güzellikler olsun.
Evet. Bunu asıyorsunuz. Tamam mı? İşte bunu astığınız zaman bu sabaha, ertesi güne kadar kalacak. Sabah uyandığınızda alacaksınız.
Alacağız.
Sonra o gül dalına eğer ki bahçeniz yoksa bir parça toprak alıyorsunuz.
Hı.
Pencerenizin saçağına o toprağı seriyorsunuz. Sonra bir kürdanla hayallerinizi buraya çiziyorsunuz. Böyle serin toprağa hayallerinizi çizin dışarıda.
Tamam.
O rüzgarla uçuşacak.
Ay ışığı, rüzgar.
İlyas da Hızır size Hayallerinizi gerçekleştirmek için o gece geliyorlar ya, onlar size destek olacaklar.
A! Evet.
Bu çaputu da yine ne hayal ediyorsanız, ne diliyorsanız bunu bağlıyorsunuz.
Bereket dışındaki diğer hayaller için.
Evet, diğer aşk istersin, evlilik istersin, bebek istersin, ne istersen istiyorsun.
Evet.
Öyle onu bağlıyorsun.
İstedim.
Ondan sonra onu da istersen boynuna, saçına,
Efendim, en sevdiğim kısma geldim. Evet, ben normalde geçen sene saçıma takmıştım diye hatırlıyorum. Bugün var saçımda çok güzel bir aksesuarım var.
bileğine.
O yüzden, evet, bilek daha iyi olacak galiba.
Bir de şey de çok güzel oluyor alanda. Herkes sallıyor.
Herkes kıpkırmızı.
Aman o kadar güzel ki eğleniyorlar.
Kırmızı dünyanın en güzel rengi. İki koç kadını olarak ayrı severiz kırmızıyı, değil mi aşkım?
Kırmızı. Kırmızı insanın, bak kırmızı ve yeşil gözünü aydınlatıyor insanı.
İnce çizgi. Evet.
Çok tuhaf.
Ben çok seviyorum kırmızı.
Yani evde gri seviyorum.
Ha!
Diyelim ki evet koyu renkler falan ama hayatımda kırmızı ve yeşil. Yeşil muhakkak bir yerde var.
Ben turkuaz, kırmızı mesela.
Kırmızı muhakkak bir yerde var.
Turkuaz, mor, kırmızı üçüne çok düşkünüm.
E işte.
Seviyorum, iyi geliyor.
Güzel. Benim kızım da mor mor sever. Bana mor olmaz. Bana mor ve mor giydir, hasta mısın dersin. Hiç olmaz.
Ha!
Hiç. Bazılarına mesela oranjı çok sever.
Ama böyle canlı bir mor var ya, onu seviyorum.
Hiç olmadı bana. Bir gün bir mor giydir bana da gör.
Ay sen ne giysen güzelsin, kusura bakma.
<laughs> Mor katiyen.
Hanım kızım, falımız nedir? Açıklansın. Bakayım bana ne çıktı.
Hadi oku bakayım sana ne çıktı.
<gasps> Bak programda da böyle risk.
Aa gözlü.
Sus.
Ama ben kıskandım onu.
Sus.
Nereden aldın?
Japonya.
Allah cezanı vermesin. İnsan doldurur bir 15-20 tane içine.
Tamam, sana da hallediyorum o iş bende.
Lütfen, lütfen.
Bende.
Bak.
Vallahi bak bende ya.
Bitti. Ya ben var ya kısmetli kadınımdır ya. Hep kısmetliyim Allah'ıma bin şükür.
Bekle ya, ben şu anda bunu hallediyorum. Hiç anlamadım şu anda bu okuduğumu. Her gece başka mekanda, herkes konuşur hakkında, yüz vermez hiçbirine, senden bahseder ona buna.
Bak. Çok güzel.
Sevgilim.
Ay gözlüğün çok hasta oldu, takıldı. Bak gözüm kalmaz. Kalmadı, kalmadı.
Kalmaz senin gözlüğün.
Mavi mavi kalmadı ama benim olacağını bildiğim için kalmadı.
Kalmadı, yapma. Evet, yapacağım diyorum, halledeceğim. Ben de dünyanın en pratik şeyi oldu benim için yakın görmemek.
Evet, baksana.
Halledeceğim. Bu iş bende.
Bekliyoruz efendim. Bekliyorum.
Fal neden?
Eskiden maniler söyler, toplanıp kadınlar birbirlerine maniler söylermiş, kızlar erkekler açarlarmış birbirlerine maniler söylermiş.
Evet. Evet. Hı hı.
Yani hani çok eski tarihlere gidersen insanlar o kadar telefon yok, bir şey yok, aşklarını neyle anlatacaklar?
Tabii.
Uzaktan uzağa birbirlerine manilerle.
Bu önemli. Mum neden?
Mum sana niye getirdim? Biz burada ateş yakamayacağımız için ama alanda var, korunmalı.
Ateşten atlayamayız.
Evinde ateş yakamayanlar için de
güvenli, evet. Evinde ateş yakamayanlar için küçük bir tea light yakıyorsun.
üstünden atlıyorsun.
Üstünden dönüyorsun, bir kere atlıyorsun. Dönüyorsun, bir kere atlıyorsun.
Ha, dönüyorsun.
3 kere atlıyorsun.
Bir atladın, döndün.
Döndün, bir atladın, döndün, bir...
2, döndün, 3.
Evet.
Neden?
Diyorsun ki bütün vücudumdaki kötülükler, hastalıklar, fena şeyler gitsin diyorsun.
Ben bu arada döneyim atlayayım. Evet. Evet. Ay. Evet. Gitsin. 1.
Ha.
Peki yumurta neden? Ben 3'ü tamamlarken anlat. 2.
Yumurta neden? Güzellik. Yanaklarına sürüyorsun güzel olmak için.
Değil mi? Yanaklar al al olsun diye. 3. Hallettim bu işi.
Yanaklarına, sağlık. Yani çoğunlukla zaten dikkat edersen sağlık.
Çünkü al yanak sağlığın belirtisi.
Evet, sağlık, bereket, güzellik ve hayaller var bunun içinde.
Böyle alıyorsun. Bunu siz evinizde yani sağlıklı bir şeyle boyayabilirsiniz.
Bunu
Sen çok güzel bir şey söylemiştin.
soğan kabuğuyla, soğan kabuklarını, çok soğan kabuğu ayır mesela, zaten 3 gün yaptığın yemekten bile çıkar o.
Soğan kabuğu, evet hatırladım. Evet.
O soğan kabuklarını bir kabın içine koy, koy yumurtaları içine, kırmızı olacaklar. Çok böyle, böyle olmuyor, bu butafor yani.
Evet, olmaz. <laughs> Peki, ısırgan otu.
Isırgan otu ayaklarına sürüyorsun, hızlı olmak için.
Çıplakken mi, ayakkabıyla mı?
Yani annelerimiz eskiden biz uyurken çıplakken ayaklarımıza vururdu.
Aslında çok önemliymiş ısırgan otu.
Evet, hızlı olmak için işlerin çabuk yürüsün. Çünkü dik zıplatan, kaşındıran bir şey ya.
Ha. Evet ya.
O yüzden de öyle kullanılırmış. Gece uyurken ya şeyi kaldırıp ayaklarımıza vururlarmış.
Ha.
Bu da aslında Sokum'dan hediye gelmişti bana. Bu o güne ait muhakkak hamurlu yemekler yenir. Çok etler yenmez.
Hamur yenir.
Hamur, börekler yapılır. Artık pratik olsun diye mi yoksa başka bir dine atıf mı bilmiyoruz.
Maya dedin ya, oradan düşündüm.
Evet, yani hamurlu, belki de işte fukaralık,
Mayanın çoğalması, yani mayalıyorsa onu da hamur olabilir. Herkes yesin, herkes doysun.
evet. Çünkü işte o Hızır'la İlyas gelip ambarlarımıza bereket saçıyorsa bu unumuza, buğdayımıza ve bakliyatımıza, onun için daha çok hamur işleri yapılır.
Evet. Evet. Bir de yağmur suyu.
Yağmur suyu yere değmemiş su anlamına geliyor.
Evet.
Toplayamadıysanız, yani Allah niyetinizi sizin niyetiniz bu. Sonuçta çeşmeyi açın ve yüzünüze 3 kere, saçınıza ya da girin yıkanın ve o Allah'ım benim vücudumda ne kötülük varsa ne sağlıksız bir şey varsa hepsini o çukurdan gönder gitsin.
Ay evet. Çok güzel.
Çok yani ya
Ve bir dernek.
Aa, İyi Biri Derneği. Ben o yönetim kurulundayım ayrıca.
Evet. Tamam.
Sağ olsunlar onlar her sene, biz çünkü yetiştiremiyoruz çok fazla kese yapmaya.
Evet.
Yetiştiremiyoruz. Dediğim gibi bunu bekliyoruz aylarca, bunu bekliyoruz. Belli olmadan, bir şey olmadan da öyle son dakika yapılacak bir şey değil.
Tabii.
Önceden ama çocuklar da son hafta geliyorlar ve 10 kişi, 15 kişi geliyorlar ve tık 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 tık. İyi biri onlar çünkü. İyi Biri Derneği.
Aşkım.
Sağ olsun Ercan Tan kurduğu bir dernek o. Ve hepimiz oradayız.
Çok sevgilerimizi yollayalım buradan ve teşekkür edelim.
Hayvanlara, insanlara. Ben Balkan temsilcisiyim. Balkanlardaki işte hayvanlar için olanlar var, insanlar için yardım edenler var.
Ne güzel.
Yani hepimiz bir aradayız ve sadece iyi biri olman lazım o dernekte olman için.
Çok güzelmiş.
Sen de gel.
Gelirim. 5 Mayıs 2025. Hıdırellez Festivali. Bu sene ben geçen sene gelmeye söz verip sonra sağlıksal durumlar olmuştu evde. Sana da mesaj attım, sağ olasın yüreğini sıkma dedin. Ama çok eğlendiniz Birce Akalay'la.
<chuckles> Ayta Birce bir delirdik ki sahnede.
Biliyorum sahnede. Bir döktürmeler, bir döktürmeler.
Serkan Çağrı sorma.
Ben ne havadisler aldım o sahneden.
Kocamışlara, boynu bükük kalmışlara. Ver, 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 ver. Ey Tanrım bana üç tane, üç de yetmez beş tane. Oldu. Beş de yetmez. Çok güzel bir keşif gibi de bir şey oldu. Okay Barış diye bir adam var bu Türkiye'de.
Evet.
O kadar güzel şarkı söylüyor ve güzel şarkıları var ki.
Evet.
Mesela hani ben üzülüyorum. Yani bana haddime düşmez de hani Sezen Aksu'nun yaptığı albümler var, onun için şarkılar falan var ve çok iyi bir aranjör.
Estağfurullah.
Ama mesela o geldi ve çok mutlu oldu. Dedi ki Suzan, yani öyle farklı bir şeyin içine girdim ki, ama ben biliyordum zaten. Yani Okay Barış'ın o bütün oradaki herkesi ayağa kaldırır. Biz geçen yıl aslında 4500 kapasitesi olan bir yere 7000 kişi soktuk.
Evet. Bak gördün mü?
Ve o kadar güzel oldu ki, yani şöyle mesela Okay Barış sahnede ve herkes ayakta, herkes eğleniyor. Ben girip girip aradan seyrediyorum, Allah'ım diyorum, istediğim oluyor yani.
Çok güzel. Evet.
İşte ne bileyim, Birleşmiş Milletler'den sevgili Givi geldi. Asya ve Avrupa sorumlusu. Çok güzel bir konuşma yaptı.
Ya.
Bu yılda Makedonya Kültür Bakanı geliyor. Bunu da çok istiyordum.
Çok iyi. Çok iyi.
O geliyor. Makedonya'dan iki tane oranın çok önemli şarkıcısı geliyor. Suzana ve Sanida geliyor.
Suzanna Gavazona, evet.
Evet.
Senida geliyor değil mi?
Senida geliyor ve
Senida geliyor. Okay Barış.
Okay Barış, Bekriya Band var.
Evet.
Bir de Meltem Cumbul ve Şevval Sam.
Ve of.
Daha da başka sürprizler var. Onları şimdi söylemiyoruz.
Çok güzel.
Çünkü onlar da bize sürpriz yapacaklar.
Ha öyle.
Sahne karışacak. Dur bakalım ne olacak bilmiyorum yani.
İşte güzelliği bu bence.
Evet.
Yani belki orada otururken atlayıp gelecek, bilmiyoruz ki yani.
Ay, çok Evet. Benim şarkım bile hazırdı ya. O kadar kursak diye bir şey var yani, kaldı kursağımda.
Evet.
Ama sonra Birce'yle Evet.
Ama bitmeyecek ki bu Hıdırellez.
Zaten öyle düşündüm. Dedim ki bizim bu tatlı deli zaten hiç vazgeçmeyecek. Her sene yapacak. Üzme kendini. Sonra da çok eğlendiğinizi duydum. Oh dedim. Canımın yağları eridi yani. Nasıl mutluyum.
Çok güzeldi ve mesela ben 6 Mayıs biter, 7 Mayıs'ta önümüzdeki seneyi düşünmeye başlarım.
Çok mutlu oldum. Ya.
Etrafımdaki insanlar artık yeter yani falan yapıyorlar. Ya da başka bir şey yok mu kafanda? Benim için gerçekten bahsettiğin gibi çok özel hayatımda. Şimdi işte o dediğim şeyi dün akşam düşündüm. Dedim ki düşünmeyeceğim 7'sinden sonra.
Yapma. Yo, düşüneceksin gene duramayacaksın sen.
Hayır, şöyle düşünmeyeceğim.
Olur mu canım?
<chuckles> Duramayacağım. Bunu diyerek bile <laughs> bunu söyleyerek bile
Bence şu anda bile bence şu anda bile düşünmüyorsan, şu anda fikrin yoksa ben hiçbir şey bilmiyorum.
<laughs> var. Var ama diyorum ki hayır. İnci'ye dedim ki İnci bekleyeceğim. Duracağım. Bir şey yapmayacağım. Ama neden?
O kadar inandırıcı değilsin ki.
Bak neden Ceyda biliyor musun? Çünkü 11 tane kese hazır ya.
Bak.
<laughs> Birazcık rahatlamışım galiba o yüzden.
Bak. Evet. Evet.
Ama diyorum ki kendimi o kadar perişan etmeyeceğim. Çünkü ben Kasım'da, Ekim'de, Kasım'da başlıyorum dert etmeye.
Peki.
Ve yıpranıyorum yani farkına varmadan. Bu sene biraz tabii ki daha fazla yıprandım. Çünkü gerçekten şöyle hayal kırıklıkları çok yaşadım. Hayal kırıklıkları da insanı çok demoralize ediyor.
Hımm. Haklısın.
Hayal kırıklıkları kimse yaşamasın.
Evet.
Yani güzel bir şey değil.
Evet.
Ben onu yaşadım ama bir taneyle başlamıştım. Yine bir tane bile olsa beni ayakta tutan bir şey bu. Devam edecek ama.
Kesinlikle. Evet.